Herkese iyi akşamlar. Beyaz Futbol YouTube kanalımızda Abdülkerim Durmaz hocamla tarihi bir gecede birlikteyiz. Tarihi bir gece diyorum çünkü Fenerbahçe üç sıfırdan geriye dönüş yaptı. üç üç yaptı. Belki de birazcık daha uzasaydı dört üç olacaktı. Çünkü Fenerbahçe o pozisyona geldi. O isteği, o arzusunu gördük. Hocamla birlikte maçı izledik. Hocam önce geçmiş olsun mu diyeyim, gözün aydın mı diyeyim, ne diyeyim hocam? Seni çünkü bu kadar heyecanlı ilk kez görüyorum ve seni tebrik ediyorum hocam.
Teşekkür ediyorum.
Niye tebrik ettiğimi sor.
Neden işte onu anlamadım. Teşekkür ederim.
Şundan dolayı hocam. İlk Rennes maçında dedin ki bizim İstanbul'da işimiz çok zor dedin. Bu takım çok iyi takım. Bak dedin göreceksin bizi İstanbul'da çok çok daha zorlayacaklar dedim bir. İkincisi ben dedin Fenerbahçe'nin teknik direktörü olsam Batshuayi'yi yazarım. Ondan sonra on kişiyi yanına yazarım dedin. Gerçekten de onu gördük. Çünkü Batshuayi'den önceki Fenerbahçe bugün ve Batshuayi'den sonraki Fenerbahçe. En son gördüğümde Batshuayi savunmadan topu çıkarıyordu. Bundan dolayı seni tebrik ediyorum ve e, bu geceyle ilgili senin başlığını e, rica ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Sonra konularımıza geçelim hocam. Başlığın ne olur?
Başlıktan öte şöyle şu anda duygular, bir tek duygu, yani bir, bir tek kelimeyle izah edebilirim.
Hı hı.
Ben bir Fenerbahçeli olarak tek kelimeyle bütün duygularımı, şu andaki duygularımızı ifade edebilirim.
Evet hocam.
Tahmin ediyorum milyonlarca Fenerbahçeli, yirmi beş milyon, otuz milyon her ne kadarsa hepsi benim hissettiğimi hissediyordur. Ben ne hissediyorum biliyor musun şu anda?
Ne hissediyorsun hocam?
Tek bir kelime. Gurur. Gururluyum.
Değil mi hocam?
Çok gururluyum. Fenerbahçe gibi bir takımı taraftarı olmaktan, her şeyden önce bırak futbol yorumculuğunu, böyle bir takımın taraftarı olmaktan, böyle bir oyuncu grubuna ve antrenöre sahip olmaktan gururluyum. Bakın, Fenerbahçe bu maçtan önce zaten gruptan çıkmayı garantilemiş. Tamam mı? Bu maçı kazanırsa lider olarak çıkacak değil mi kesin?
on altıya kalacak.
Evet. Yani kazansaydı lider olarak çıkacaktı. Kaybetseydi ki kaybediyorduk. İkinci çıkacaktık. Şu anda ortada. Son maçlara kaldı iş. Averajlara bakacak.
Ama yine de şu anda averajla lider. Son maça kaldı evet.
Ama bir gol. Çünkü son maç onlar içeride Larnaka'ya fark atarlar.
Evet. Aha.
Bizim işimiz daha zor.
Aha.
Tamam mı?
Evet.
Velev ki ikinci çıkalım. Son maçlardan sonra averajda kaybedelim, ikinci çıkalım. Gram umurumda değil. Bak gram umurumda değil. Beni gururlandıran başka bir şey. İşte Çubuklu'nun hakkını veren insanlar görünce sahada, pes etmeyen bir çubuklu formalı çocuklar görünce ben yaşadığım duyguya bakarım. UEFA grubundan çıktık mı? Kaçıncı çıktık? Çıkamadık mı? Ligde şampiyon olduk mu? Olamadık mı? Hiç hiç umurumda değil. Benim yıllarca istediğim şey bu. Ölene kadar çubukluyu terleteceksin. Ölene kadar.
Korkunç bir mücadele verirdin. üç iki biterdi. Ben üç iki bitseydi de aynı şeyi söyleyecektim.
Evet evet biraz onu konuştuk.
Çabasa o ikinci yarıdaki çabayı görüyorum. İkinci kırk beş dakikada. O çabayı görüyorum, tamam mı? Ben bunu göreyim kardeşim. Beni gururlandıran bu. Beni gururlandıran skorlar değil, şampiyonluklar değil. Beni gururlandıran çubuklu formanın hakkını ölene kadar veren oyuncu grubunu sahada gördüm mü?
Son saniyesine kadar değil mi hocam?
Evet abi, o çubuklu malzemecinin eline geldiğinde, malzemeci onu tuttuğunda eğer ondan su, evet su çıkıyorsa ben o takımı seviyorum.
Sırılsıklam olacak.
O takımla da gururlanıyorum.
Peki.
Bugün öyle bir takım gördüm. Tamam mı? Teknik, taktik, hikaye tartışılabilir. Diğer konulara gelince ilk baştan sonra söylediğimi söylemek için alim olmaya, futbolcu yorumu olmaya gerek yok Devrimciğim.
Görünüyor zaten değil mi hocam?
Sen de ben sana bunu dedim de sen ne dedin? Sorma hocam, bunlar kontratakla bizi Saraçoğlu'nda daha fena yaparlar.
Çok hızlı, evet. Doğru.
Sen de dedin.
Evet.
Bunu futbolla ilgilenen on beş yaşında, on altı yaşında kardeşlerimiz de.
Çok atletik takım dedik.
Tabii ki ha, dedik ama bunu herkes söyler.
Çok koşuyorlar, hızlılar.
Yani futbol maçı seyreden, bu işe biraz kafa yoran herkes söyler. Bunun için alim, futbol uzmanı olmaya gerek yok. Hı hı. Tamam mı? Fakat benim söylediğim şeyi ikinci kısmı önemli. Burada insanlar şöyle algılıyorlar. Bunu da daha çok böyle gençler böyle Jesus Mesus çok hayranlık falan var ya, anlıyorum ama sakin kafayla düşüneceksin. Biz Jesus'la ilgili olumsuz bir şey değil. Bir eleştiri hafif getirdiğimizde o eleştiri öneri olarak kabul edilmeli. Öneri. Ben Jesus'a öneriyi, değil mi? Batshuayi ile ilgili önerimi bir ay önce falan yaptım.
Evet, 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 evet.
Dedim ki ben Fenerbahçe takımı sahaya Batshuayi'siz çıkmaz. Çıkmaz.
Batshuayi yazarım, yanına on kişi yazarım.
Bravo. Aynen öyle. Batshuayi'siz çıkmaz. Neden çıkmazını zaten şöyle izah etmiştim. Bizim dört santraforumuz vardı değil mi biz Jesus geldiğinde? Biz seyirci çok istemedi mi?
Niye son gün transfer yaptık? Evet.
Ne dedi seyirci?
Baba bir golcü alalım değil mi?
Kardeşim biz evet bize bir baba santrafor. Baba, hatta beklentiler Batshuayi'nin de çok üstündeydi. Batshuayi'ye de burun kıvrıldı değil mi? Burun kıvrıldı.
Doğru. Belottiler, Melottiler havada uçtu.
Tabii ki evet Cavani'ler istiyoruz falan, Batshuayi dene gibi değil mi? Hı hı. Buna rağmen biz taraftarın bu isteğiyle Batshuayi'yi aldık mı? Hı hı. Santrafor olarak. Dört santraforun üstüne Serdar Dursunlar, Joshua King'ler, Valencia'lar, Joao Pedro'ların üstüne değil mi?
Batshuayi aldık.
Batshuayi'yi aldık. E, almasaydık eğer böyle olacaksa hani seksen sekizde giriyor, doksan ikide giriyor. Kafadan oynuyor mesela, ilk yarı maça başlıyor, altmışta çıkıyor. Ben o, o aralar dedim ki ya hocam tamam rotasyonuna çok saygılıyım ben de evet. Bak kimi koysa mücadele ediyor, iyi oynuyor, tamam mı? Hiçbir şey demiyorum ama Batshuayi'yi rotasyona sokacak bir şey yok. Adam diri geldi. Adamı zaten oynadığı süre tamamını toplasan doksan dakikayı biraz geçer geçmez. Değil mi? Birinde iki dakika oynadı, birinde dört dakika oynadı, birinde altmış dakika oynadı.
Ama en çok skora katkısı olan oyuncu.
Ya bugün gol atmadı ama yani bugün maçın bu hale gelmesinin baş sebebi Batu'dur.
Evet.
Batu. Ben ona artık Batu diyorum. Batshuayi çok uzun.
Oğlum senin değil mi hocam?
Batu.
Oğlum.
Evet benim oğlum Batu. Batu kardeşim Batu.
Oğlum.
Batshuayi. Ya üçüncü golde Emre Mor'a var ya böyle kızıl Kızıl Deniz'i yardı ya. <laughs> Aa, gördün mü? Ne yaptı orayı?
Gördüm.
He, Emre Mor, Emre Mor bir baktı, aa önüm açıldı.
Evet. Açtı orada. Bomboş dedi, gideyim dedi.
Kızıl Deniz açıldı gibi değil mi?
Gitti koydu köşeden.
He, tabii ki. Kim açtı orayı?
Batshuayi.
Gördün mü stoperi ne yaptı?
Gör, gördüm gördüm.
Aldı. Stoper sonra hakeme isyan ediyor. Hani faul yaptı bana diye. Bunu bir perdeledi.
Perdeledi.
Yürü oğlum diyor.
Yürü dedi kardeş.
Emre Mor'a yürü dedi. O da yürüdü, golü yaptı.
Aynen. Evet, evet.
Tamam mı? Santrafor dediğin şey işte onun için biz santrafor istedik. Santrafor budur. Valencia'dan on gol atmış. İsterse yüz on gol atsın. Valencia'dan santrafor olmaz. Her gol attığında
Ve bugün gol atmasına rağmen bunu diyorsun.
ya tabii ki diyorum.
Evet.
Ya bak kafa golü attı ölü topta. Tamam zaten ligde on gol atmış. Hı hı. Yine de olmaz. Sonradan oyuna girecek bir oyuncu. Bugün ikinci yarı o korkunç baskıdayken yaptığı top kayıpları gene çıldırtmadı mı hepimizi?
Evet, evet hocam.
Her on tane on beş tane pas oluyor.
Yüzde yüz.
En son buna geliyor. Garip bir şeyler yapıyor. Ayağından açıyor. Kaybediyor, maybediyor. Yani maçın başında Batshuayi hiç yok.
Top kontrolü çok kötü hocam.
Öbürü de hiç kaybetmiyor. on sekizde topu indiriyor.
Mıknatıs gibi çekiyor topu hocam.
Saklı mıknatıs gibi değil mi Batshuayi?
Evet. Döndü vurdu bir tane hocam.
Orada böyle bir adam olunca takımın oyunu pas yüzdesi de yükseliyor. Neden? Kaptırmıyor. Hı hı. İlk yarı Valencia'ya geliyor. Stoperler hop alıyor. Pedro'ya geliyor. Pak kaptırıyor. Hiç oyunu oraya yıkamadık değil mi ilk yarı? Hı hı. Neden? Santrafor yok. Batshuayi.
Topu tutamadık yerde.
Evet. Batshuayi gibi biri yok.
Osayi'yle sağdan geldik yirmi dakika ama o da sonuç yok.
Evet. E tabii ki.
Geliyoruz, alıyor topu, eziyor.
Yani bunu çok böyle hırslı anlatıyorum ama Batshuayi bu kadar önemli bir oyuncu. Yani Batshuayi bu kadar önemli bir oyuncu. Dolayısıyla her maç üç sıfırdan üç üçe dönmez. Olağanüstü mücadele ettik bugün değil mi ikinci yarı? Maç üç iki bitebilirdi. Değil mi yani?
Ama yine aynı şeyleri söylerdik.
Tabii ki söyleyeceğim. Çünkü Batshuayi girdiğinde Fenerbahçe takımının oyunu çok daha şekilleniyor. Çok daha az top kaybı olunca, pas yüzdesi çoğalınca Fenerbahçe rakibine eziyet ediyor. Hem pres hem topu kaptırmıyor. Hem topu çabuk kapıyor hem kaptırmıyor. Bunun için orada Batshuayi gibi bir santrafora ihtiyacı var. Rakip takım stoper, stoperleri var ya, Batshuayi girdiğinde nalet olsun nereden geldi bu şimdi demişlerdir.
O da kadar rahattılar.
Onlar mutlu, mutlulardı orada.
Tabii.
Bak Valencia yap, Valencia markaj bile yapmıyorlar. Bu diyorlar ki zaten ayağına dolaştırır, dolaştırır, kaptırır. Ve kaptırıyor. Futbol yorumculuğu böyle bir şeydir. Bunu anlayacaksın. on gol attı. Efendim on gol attı. İsterse yüz on gol atsın. Ben ne diyorum sana, gol kralıyken demedim mi?
Aynen.
Olmaz. Valencia olmaz kardeşim, olmaz. Bugün de attı gol, harika bir kafa golü attı. Ama Fenerbahçe'nin santraforu Valencia olmaz.
Birinci santraforu Batshuayi'dir.
Batshuayi'dir. Yanına, hele bugün yanında var ya, e benim hep idealim. Batshuayi yanında Joshua King.
Joshua King, evet.
Anladın mı? Ondan sonra Pedro, Valencia, Serdar Dursun denk gelirse onlardan, onlardan birini tercih edeceksin.
Yani diyorsun ki hocam,
Burada Batshuayi tercih edilmez. Batshuayi oynar.
Joshua King ve Batshuayi'yi yazacaksın.
Bak, bak.
Ondan sonra keyfine bakacaksın.
Dalgana zaten ondan sonra kimi yazarsan yaz aslanlar gibi oynuyor.
Evet.
Ha benim başka ama Alioski bak görüyorsun değil mi?
Alioski'yi de yazacaksın değil mi hocam sun?
Nasıl pas yüzdesi yükseliyor? Sakin adam.
Soldan daha çok gelmeye başladı Fenerbahçe.
Tabii ki geliyorsun. Niye? Çünkü topu topu kaybetmiyor. Bir de sol bek duracağı yeri biliyor. Atacağı ne zaman orta atacağını biliyor. Ne zaman oyunu çevireceğini biliyor. Öbür Lincoln Henrique çocuk ilk yarı o sol tarafta sol bek gibi çabalıyor. Çabalıyor ama olmaz çünkü adamın işi o değil.
O kadar.
Şimdi bütün bunlar eleştiri mi? Eleştiri sayan, sayan saysın. Ama bu eleştiri değil. Bu öneri. Bu öneri. Batshuayi ile oynayacaksın. Kötü mü oynuyor?
Fikrini söylüyorsun hocam sen.
Kötü mü oynuyor?
Evet.
Batshuayi'yi çıkaracaksın. Yani Batshuayi'yi kenarda bekletmek takımın hücum gücünü, tamam mı? Oyun üstünlüğünü azaltmak demektir. Ben bunu yeni söylemiyorum. Sen onun için bana teşekkür, tebrik ederim dedin ya. Ben bunu ilk geldiği günden beri söylüyorum.
Bir ay, bir buçuk aydır aynı şeyi söylüyorsun.
Belli, belli. Bu adam santrafor. Diğerleri santrafor değil. Diğerleri çakma santrafor. João Pedro bak futbol hayatına klasik bir dokuz numara santrafor değil, değil mi?
Dokuz, dokuz buçuk numara gibi bir şey.
Valencia'da değil. E, Joshua King de değil. Bir tane harbi santrafor var. Batshuayi. Bir tane daha var. Serdar Dursun harbi santrafor. Ha, oynatmazsın, beğenmezsin, ağır bulursun. Doğru. Doğru. Bak ona bir şey demem.
Ama tam santrafor.
Tam santrafor Batshuayi'dir. Diğerleri zaten santrafor çakmaları. Pres yapıyorlar, koşuyorlar. Zamanla işte gol de atıyorlar. on golle gol krallığında başta da olabilir. Olabilir. Ama futbol bunu kaldırmaz.
Evet.
Onun için bu hafif bir teknik analiz olsun. Ama gerçek anlamda söylediğim şu: Jesus'u pamuklara sarıp sargılamak lazım. Hani pamuklara sarıp sarmalamak lazım. üç sıfır takımda hiçbir, yani seyirci çökmüş. Fakat futbolcuların çökmediği o kadar belli ki.
Ayakta kaldılar hocam vallahi.
Ha üç sıfır mesela bak tabii ki bak sana bir söyleyeyim.
İlk maçta da iki sıfırdan iki iki getirdi.
üç sıfır mesela değil mi? Hı hı. Normalde biz eski Fenerbahçe'yi düşün.
beş altıya giderdi.
Yani o güzel, o, o, kes, o kesin de bir de oyuncular var ya, o dakikada üçüncüyü mü yemiş?
Moralmen yıkılırdın.
Santra'ya nasıl giderdi biliyor musun o top? Kimse topu <laughs> bir o vurdu santra yani santra. Görüyorsun değil mi? Fenerbahçe gol yiyor, oyuncular santraya gidiyorlar, yapıyorlar. Gol yedik santrası. Fakat hiçbir şey yok. Hani üç sıfır iken bile içeride, üç sıfır iken içeride ne diyoruz?
Moralmen yıkılmadın, ayakta durdu. Acaba
Kardeşim ulan üç bir girebilir miyiz içeri, değil mi?
evet dedik ve gol oldu.
Evet, üç bir girebilir miyiz diyoruz. Niye diyoruz?
Çünkü ümidimiz var takımdan.
He, eski dönem olsa var ya, Jesus'tan önceki dönemler beş olmasa aman beşe gider altı gider derdik.
beş olmasa iyidir.
Bir ikincisi üç sıfır. üç bir olursa ikinci yarı yok. üç bir olursa aman abi üç birde kalsın da daha da fark açılmasın, rezil olmayalım diye seyrederdik.
Fark açılmasın, rezil olmuyor. Rezil.
Şimdi üç bir içeri girelim de ikinci yarı maçı en kötü üç üçe getirebilir miyiz duyguları var. Bize bu duyguları yaşatan Jesus Hoca'dır.
Jesus'a teşekkür ediyoruz.
Tebrik ediyoruz, teşekkür ediyoruz.
Evet.
Ama söylüyorum Jesus babacığım, E, güzel e, hocam, güzel e, yaşça büyük mü benden?
Abim benim, güzel abim.
Büyük.
Tabii ya, yaş da büyük hocam.
Olsun. Herkes baba diyor ya. Ben de babacığım diyor.
El Patron desin hocam.
<laughs> E, evet. Jesus babacığım bak. Batshuayi ile başta santraforda, diğer çocukları zaten rotasyonla onu çıkar onu koyuyorsun falan ama Batshuayi aman aman gözünü seveyim.
Peki, peki hocam sen
Aman gözünü seveyim. Batu'yu, Batu'yu aman.
bizim Batu'ya e, mukayyet olacak.
Batu, Batu bizi şampiyon yapar.
Hocam.
Ha bir de bir şey söyleyeyim mi unutmadan.
He, pardon, pardon.
Belki sen soruların içinde vardır ama şu anda adrenalinim yüksek ya.
Yok, evet, evet. Tabii tabii biliyorum seni.
Kendimi durduramıyorum.
İlk önce bir atalım ilk şeyi. Evet hocam.
Durduramıyorum kendimi. Altay Bayındır'a bir tepkiler falan televizyonda öyle kulağıma geldi.
Evet.
Sonra biliyorsun televizyona, telefona bakmıyordum. Devre arasında bir bakayım. Bir baktım Altay Bayındır'a böyle bir saldırı.
üç her gelen gol oldu. dört golden üç, dört pozisyondan üç gol.
Abi ben anlamadım arkadaş. Altay Bayındır'ın yedi üçüncü gol evet. Ben dedim hatta değil mi?
Evet.
Bu topu çıkar arkadaş.
Ama çok köşeye gitti hocam.
Abi çok köşe fakat bak devrim.
Zayıf bir vuruştu.
Devrim evet adam bak o vuruşa ne denir biliyor musun? Adam tısladı dersin. Hani net vuramadı ses evet.
Tısladı. Öyle, öyle vuruş, öyle vuruş.
Orada yanlış yerde durduğu için uzanamadı.
Çok, evet, bravo. Doğru hocam.
Normal kalesine alsa adam artık vuruş yapacak diye normal ortada dursa tabii ki uzanır, bir adım bile değil.
Bir adım sağında olsa
İki, bir ayak bir şöyle ayak şey var hani küçükken oynardık adım atardık. Bir ayak adım şu tarafta olsa uzanır çünkü şiddetsiz bir top.
adım
Şimdi seyirciyi anlıyorum ben tribündeki maçı seyreden televizyon başındakinde. Şimdi iki sıfır ya o moral bozukluğuyla böyle bir üçüncü gol olunca e Altay bari bunu tut diye bir feveran oldu.
daha da yıkıl. Patlayacak bir yer arıyorlar.
He ama bir tane de sayılmayan var biliyorsun değil mi offside? Ya o çıktı Allah.
Evet hocam. Ayağına oturdu adamın.
Ama şimdi o, o ve yediğimiz iki golde Altay ne yapsın ya? Adam çivi gibi cık vuruyor. Cık gol oluyor. Hani dört şut attılar, dördü de gol oldu ilk yarı.
Evet.
Şimdi Altay Bayındır'a burada haksızlık etmeyin. Ben Altay Bayındır'a değil mi Dinamo Kiev maçında bir, burada bir gol yedi.
Çok eleştirilen olay.
Skandal dedim. Böyle kaleci olmaz, böyle gol yenmez dedim.
Evet. Haklı olduğu zaman haklı diyeceksin.
Tabii ki ha bunu söyleyeceksin.
Haksız olduğu zaman haksız.
İşte garip garip penaltılar yaptı. Ben ne dedim, böyle kalecilik mi? Bunu artık yeter. Ufak ufak ufak.
Karagümrük maçında, bir sonraki maçta
He, bunu ufak ufak artık İrfan Can Eğribayat artık bir şans alsın demeye başladım.
ısınsın demeye başladı.
Ama bugünkü gollerde Altay Bayındır'ın hatası var demek. Üçüncü gol evet.
Ayıp olur.
Evet üçüncü golde kaleyi biraz alamamış.
Peki.
Olmaz yani olmaz. Ama bu tepkiyi de anlıyorum. Yani bu tepkiyi anlıyorum.
Normal hocam ya.
iki sıfır mağlubiyetin verdiği insanları tabii abi evet.
Hocam otuzuncu dakikada üç sıfır geriye düşmüşsün. Herkes moralmen yıkılmış.
Evet bir de öyle bir gol olunca hani her şey Altay'a yıkılabilir, olabilir ama gerçeği öyle değil.
Evet. Peki. Şimdi hocam, hocam şimdi e, ilk yarı Fenerbahçe üç bir geride tamamladı. otuzuncu dakikada skor üç sıfır. Şimdi ilk yarı farklı bir Fenerbahçe, ikinci yarı farklı bir Fenerbahçe.
Tabii ki.
Sence ilk yarıdaki bu e, farklı skorun dört tane top geldi, üçü gol oldu, birisi offside oldu. Offside olduğu için sayılmadı.
Evet.
E, sence bu e, farklı, ilk yarıdaki farklı Fenerbahçe'nin nedeni kadro mu, oyuncuların şaşkınlığı mı, e, maça iyi konsantre olmaması mı? Ne diyorsun ilk yarıdaki üç birlik, üç sıfırlık otuz dakikadaki e, mağlubiyet için?
Bir, zaten ben ilk maçın başında daha kadrolar sahaya çıktı ya takım. Hı hı. Sen demedin mi? Ben sen demedim.
Batshuayi niye yok demedin.
Ali Yus.
Ferdi niye yok dedin.
Evet. Ali, evet değil mi?
Alioski niye yok dedin.
Değil mi?
Evet.
Yani bu böyle bir maça dedim ben. Batshuayi'siz başlamam. Çünkü o stoperleri orada gebertecek. O stoperleri gebertecek, ezecek.
Ezecek olan Batshuayi'dir.
Anladın mı? Sırtına alıp hiç onlara top kaptırmayacak bir tane oyuncu var, Batshuayi. Pedro da Valencia'da bunu yapamaz ve top Rennes sahasında devamlı. Mesela ikinci yarı gördün değil mi? Artık çıkamıyorlar. Maç orada oynanıyor. Onu ilk yarı yapması lazım Fener'in ama bu bu forvetlerle yapamazsın. Yani bunlarla yapamazsın. Valencia'ya topu attın mı yüzde yetmiş rakibe atmışsındır. Yüzde otuz anca Fenerbahçe'de kalabilir o top. Bak her atılan top, Valencia'ya uzun atılan her topun yüzde yetmişi ya rakip stoperdedir ya da kazayla Batshuayi Valencia'nın önünde kaldıysa kaldıdır. Batshuayi de tam tersi. Bak bu bir oyun için, bir oyunu oraya yıkmak için çok önemli bir şeydir. Niye herkes pivot santrafor arıyor genelde değil mi? Top orada dursun, tutsun diye. Stoperler biraz yorulsun diye.
Rakip o da savunmayı yıpratsın diye.
Şimdi evet, şimdi bu çok önemli. İki, Lincoln Henrique çok yetenekli bir oyuncu. Fakat sol kenar oyuncu, yani sol bir de defansif olarak anlatabiliyor muyum? Zaten ilk yarı gördün değil mi yediğimiz goller?
O kadar güçlü bir oyuncu değil hocam yani orada.
Abi ama şimdi çok güçlü de olsa, şimdi çok güçlü santrafor.
Teknik oyuncu.
Mesela Haaland dünyanın en güçlü oyuncusu.
Orada oynayamaz.
Oynat bakayım Haaland'ı sol bek.
Oynatamaz.
Paramparça olur.
Olur.
Arkasını markasını duman ederler değil mi?
Tabii. Aynen.
Çünkü penaltı yapar. Güçlü adama bir vurur on sekizde kendi penaltı yapar. Olur mu şimdi? Bu adam da belli. Bu adam Alex tipli bir adam. Hı hı. Yani oyuna etki edebilecek bizim Arda Güler falan o tip oyuncu. Şimdi bu adamın bu adamın defansif zaafları olacağı kesin.
Teknik oyuncu.
Zaten son Başakşehir maçında hı hı. son dakika sol bekte bir top kaptırdı. Altay Bayındır'ın o muhteşem kurtarışı olmasa Başakşehir maçı bir bir.
doksan artı dörtte.
Evet, ne kadar yani ne kadar büyük bir hata o dakikada değil mi?
Hocam belki şampiyonluk gidecekti yani.
Evet, evet ama işte böyle bir oyuncu. Dolayısıyla orada Alioski'yi tercih edeceksin. Etmedin mi? E zaten orada sezon başından beri oynattığın sol bekte, sol kenarda Ferdi var. Bugün var mıydı Ferdi kadroda bilmiyorum ben yedeklere.
Vardı vardı vardı.
He, şimdi diyecekler ki Ferdi'yi dinlendirseydim. Ya Ferdi'yi İstanbulspor maçında dinlendir abi. <laughs> Yani şu maçta, Rennes maçında oynat.
Değil mi? Avrupa'da çok önemli bir maçta.
He, böyle dersin. Şimdi tabii ki kadro seçimi bunda çok önemli. Yani kadro bak Zajc'ın oyuna girmesi bile, Miha Zajc'ın oyuna girmesi bile oyunu ne kadar ofansif olarak ileriye taşıdı değil mi? Hı hı. Aslında defansif olarak <clears throat> bir sıkıntı. <clears throat> Arao daha sağlam, daha defansif güçlü bir oyuncu olarak kalıyordu orada. O çıkıp Zajc giyince, artık Zajc oyuna girince değil mi? Defansif olarak biraz eksiliyorsun. Hı hı. Ama topu hiç kaptırmadığın için zaten defans yapmana gerek kalmıyor. Top hep Fenerbahçe'de olduğu için defans yapmana gerek kalmıyor. Tabii ki oyuncu tercihleri oyunun şeklini belli eder. Ben onun için zaten hocalara niye dörtlü oynuyorsun, niye üçlü oynuyorsun diye hiç eleştiri yapmam. Ben hocalara oyuncu tercihleri üzerinden eleştiri getiririm ya da övgü düzerim. Anlatabiliyor muyum? Hı hı. Oyuncu tercihi demek bir maçın zaten oyunun şeklini belli eden şeydir. Yani <laughs> kötü oyuncu tercihleri yaparsan iyi oyun çıkmaz oradan. Hı hı.
İstersen sekizli oyna, istersen altılı oyna, istersen yedili oyna, üçlü oyna, ne oyna. İyi oyuncu tercihleri yapacaksın. Ha, Jesus zaman zaman buna inandığı için ben diyor böyle de oynarım, şöyle de oynarım, sonra onu sokarım. Tamam, saygı duyuyoruz ve işler iyi gittiği sürece sorun yok. Ama işler kötü gidince Jesus'a yine bir sorun olmaz. Ama daha önce ilk senelerde Altay Bayındır'a da hatalı gol yediğinde sesler yükselmiyordu. Farkında mısın? Hı hı. Şimdi artık hemen yükseliyor.
Yükseliyor.
Evet. Bu böyledir. Bir tane başına böyle iş gelir, kimse bir şey demez. İki tane gelir, kimse bir şey demez.
Üçüncü de ha demeye başlarlar.
Ee, Mayıs ayına doğru baktım, Fenerbahçe artık şeylerden, Allah korusun iddialardan uzaklanmış. Bununla tamam mı Jesus mesus iyi güzel baba patron diyorduk ama taraftar öyledir. Anladın mı? Sen de kardeşim bu nedir? Şeyimiz şaştı yani. O oynamıyor, bu giriyor falan diye, anladın mı? Dolayısıyla şimdi işler iyi giderken zaten bir eleştiri yapmanın da alemi yok. Adam doğru yapıyor, iyi sonuçlar alıyor.
Evet.
Fakat bu doğruyu yaparken eleştireceksin asıl.
Aha, anladım.
Anladın mı? Hep şak şakçılık yaparsan, tamam mı? Ondan sonra eleştirme hakkın da olmaz. Şak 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 sonra adama saldır.
Evet.
Bak ben şakşakçılık yapmıyorum ama çok seviyorum, çok beğeniyorum Jesus hocamızı. Tamam mı?
Tamam.
Ama ufak ufak da eleştiri, yani öneriler getiriyorum.
Evet hocam.
Yani Batshuayi'yle başla hocam her maça. İstanbulspor maçı için değil mi? Batshuayi'yle başla. Sonra işte nereye gideceksin? Dinamo Kiev deplasmanı. Batshuayi'yle başla.
Evet hocam. Sen bir evet.
Bak adam oynasın. beş altı hafta oynasın. Hep oynasın.
Bir çayından bir yudum iç. Hocam evet.
Var mı? Kalmadı ki çayım.
O iç iç.
Yeni, dur bir tane.
Evet yeni bir çay getirelim. Evet arkadaşlar, Abdülkerim hocamla tarihi geceyi değerlendiriyoruz.
Ya ben hiç
Tarihi gece diyorum çünkü Fenerbahçe üç sıfırdan.
devrim. Hem çay hem yanında da kahve de getirsinler.
Evet, çayla kahve de rica ediyoruz.
Böyle çay içeceğim, böyle kahve içeceğim.
Evet hocama çayla kahve rica ediyoruz.
Gururluyum.
Devam edeceğiz hocam. Ee, hocam olsun, şu şundan bir yudum al yine de sen hocam.
Sen biraz bana oradan çay dök. Olmaz mı?
Dökeyim hocam. Oğlum niye olmasın hocam?
Sen büyük var, sen de boşan da semerini ye. Koca bardak süra, sürahiyle çay içiyorsun.
Evet hocama. Evet hocama e, çayı verdik. Devam edeceğiz.
Ah.
Devam edeceğiz arkadaşlar hocamla.
Bir dinleneyim.
E, dinlen hocam şöyle.
Ya bak.
<laughs>
Tabii ki dinleneyim abi. Bak sağla vallahi elim parmağım zonklamaya başladı.